Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber üç bin T L civarında bilgisayar toplayacağım. Toplayacağım hocam. Ee, kardeşime toplayacağım bu bilgisayarı. Parçaları tanıtmaya başlayalım. Böyle bir anakartımız var. Gigabyte'ın H altmış bir M S iki P V anakartı. Ee, üçüncü nesil destekli bir anakart. İçinde ben bunu set olarak aldım. Kasası falan da vardı. Kasayı değiştirdim, başka kasa aldım. Power var bir de kasanın. Power ile beraber geldi. bin altı yüz T L verdim. Power e, buna. Kasayı saymıyorum. dört dört sekiz gigabayt RAM var. İçinde de i beş üç bin dört yüz yetmiş işlemcisi var. Söyleyecek başka bir şey yok zaten. Termal macunlarını yeni yeniledim. Ee, Power iki yüz elli wattlık Casper marka bir power. Çok güvenilir olduğunu söyleyemeyeceğim. <clears throat> Şurada gördüğünüz üzere. Mantıklı power'lar alabilirsiniz. Ekran kartımız <clears throat> G T X yedi yüz elli Ti iki gigabayt M S I marka. Bence gayet yeterli bir ekran kartı. Çok büyük oyunlar oyna-, oynayamayacağı için yeter bence. Ekran kartımız aşırı hafif. M S I'nin markasının. H D M I, D V I ve, e, V G A girişimiz var. <clears throat> Biz V G A ile bağlayacağız. Şöyle yanında bedavadan, e, beş yüz gigabaytlık bir hard disk verdi kasayı aldığım adam. E, beş yüz gigabayt bedavadan bir hard disk. Sağlığını bilmiyordu. Sağlığına da bakmadım. Ama hani yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlerde civarı bir şey olduğuna eminim. Çok yavaş açılmıyor. Kasamız, e, PowerBoost marka bir kasa. beş yüz T L verdik bu kasaya. Önünde üç tane R G B fan var. Arkasında da egzoz fanı var. Parçalar arasında özellikleri böyle. Çok bir şey yok. Ee, bunları isterseniz sizinle birlikte birleştirelim, takalım ve oyun testine geçelim. Ee, evet, montaj işlemine geldik. Kasamızı yatırdık masamıza. Şimdi arkadaşlar, e, anakartımızı takacağız. Şöyle aldım. Kablolamasını da sizinle beraber yapacağım. Aynı arka aynasını kullanmıyorum ben. Yani çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Öyle abartılacak kadar toz gireceğini de sanmıyorum ondan dolayı. Şu anda vida deliklerine denk geldi. Heh. Şu an hepsi denk. Şöyle küçük vidalarımız oluyor normalde. Böyle bu vidaları takmamız gerek.
Slow down, slow down to the feeling.
Kasamızı beş yüz T L'ye aldım.
Way out, way there,
Yani toplam maliyetini hemen hesaplayayım.
Come back, come back to the moment, the moment. Did I tell you that I miss you?
E, kasada beş bin iki bin sekiz yüz elli. iki bin sekiz yüz elli T L'ye
Did I tell you that I miss you? Hold on, hold on, we could stay here.
Şu an montajımız bitti. E, ama e, ta şey montajımız bitti. Şimdi kablolama yapacağız. Şöyle yirmi dört bin kablomuz olur. Bunlar genelde anakartın hep buralarında olur. Hep buralarında olur. Genelde değil. Hep. Her zaman. <clears throat> Şöyle bir işlemci pinlerimiz olur. Bu dört dört sekiz olabilir. E, normal dört olabilir bu şekilde. Veya sekiz sekiz on altı şeklinde de e, yok sekiz sekiz değil. E, dört adet dört şeklinde de olabilir. Değişiyor. Şimdi burada ön panel bağlantılarımız var. Birazcık zoomlayayım. Bakın. Burada power switch var. Power switch switch konuşamadım. Ee, sağ üstte denk geliyor. Sağ üstte takmanız lazım burada. Ee, burada F panel diye bir yer olur. Ee, orada dört ve beş tane olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen bu şekilde olur. dokuzuncu olan kısımdakine hiçbir şey takmamanız gerek. Orası boş. Hard disk ledi e, sol taraftaki sol alttaki iki taneye denk geliyor. Reset switch hard disk ledinin yanına geliyor. Sığdıramadım ben. Aynen. Bu iki tanesini de yanlış takma ihtimaliniz yok. İstediğinize takın. O sol taraftaki iki tane geliyor. Yani artı sağ tarafa sol tarafa eksi gibi şey yok. Kafanıza göre takabilirsiniz onu. Herhangi bir sorun çıkarmıyor. Bu anakartın e, U S B üç sıfır yerini bulamadım. Ciddiyim bulamadım. Yani, yani yok. Anakartta üç sıfır yeri yok. Şunu takamıyorum. Burada H D Audio diye bir yer var. Bunu F Audio diye bir yerine takmanız lazım anakarttaki. F Audio yerine. Zaten burada da U S B şeyi var. Ee, burada da zaten deliğe hangisi denk geliyorsa takacaksınız. F U S B iki ya da F U S B bir. F U S B bire takıyorum. Tamam. <clears throat> İşte olay bu. Ee, şeyimizi takarken şöyle bir SATA kablosu lazım. Buradaki SATA portlarını takacaksınız. Aşağı tarafa koyacağım. Ben yani kablo gizliliğine gerek yok. Burada da bunu takıyorum. Aşağı tarafa atıyorum.
Evet, devam ediyoruz. Ekran kartımızı aldık. Buradaki P C I slotundaki şu ayağı açmanız gerekiyor. Ve buradaki deliklere denk gelecek şekilde takıyoruz. Buradakiler sizde açık değilse bunları kırıp ya da çıkarıp açmanız lazım. Bu ekran kartında herhangi bir güç girişi gerekmiyor. Direkt takıyorsunuz. Herhangi bir güç bağlantısı yok. O yüzden Power'da güç girişi aramadım. O yüzden bu konuda rahatım. Easy. Şimdi bir tane vida arıyorum vida yerinden. Hangisiyle uyumlu olur? Aynen. Bu tarz bir vida olur. Takacağız şimdi. Vida yerinden ayaklarımı koyuyorum. Termal macun durumunu bilmiyorum. Isınıyor mu ısınmıyor mu? Isınıyorsa termal macunu da yenileriz. Vida kısmını bakın şuradan göstereyim. Bakın. Aynen. Bu taraf. Buradan vidalıyoruz. Tek vida yeter. Çok ağır bir ekran kartı değil zaten. Tek vida yeterli olacak. Tır. Evet, ekran kartımız sağlam. Evet, şu an e, işimiz bitti. Ben şimdi kurulumları falan hazırlayacağım. Oyunları falan indireceğim. Ve kasayı da göstereceğim. Evet, kasamız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu an C S iki testimiz için e, oyuna girdik. G T X yedi yüz ellinin testlerini yapacağız. Ayarlarımı hemen göstereyim. Çözünürlüğüm ve ayarlarım böyle. Ayarlar en düşükte. Ayarlarımız bu şekil. Evet. Evet, şimdi bir tane harita seçelim kendimiz. Bir tık da yakınlaştırayım. F P S'imiz şu an en düşük ayarlarda, menüde kırk, kırk bir, kırk ikide şu an. E, menüde kırk, kırk bir, kırk iki. Eşleştirme deyip ölüm maçı deyip şuradan Dust iki'nin olduğunu seçelim.
Slow down, slow down to the feeling. Wait up, wait there if you see me. Come back, come back to the moment, the moment. Did I tell you that I miss you? Did I tell you that I miss you? Hold on, hold on, we could
Şöyle göstereyim. Burada seksen F P S. Çıkalım. F P S'imiz ortalama yüz yüz on civarıydı. En yüksek ayarlarda bu. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.